Tazminat paramı, ihbar paramı, bir de yıllık izin paramı versin. Daha da bir şey istemiyorum. Aslında ben onlardan gençliğimi istiyorum da.
Makro Market zincirinin bir başka firmaya devredilmesiyle işten atılan emekçiler tazminatlarını alamadıkları için hak mücadelesini sürdürüyor.
Tazminatlarımızı istiyoruz.
Patronlardan paramızı söke söke alacağız.
Tazminatları için mücadele eden işçiler Ankara'da Makro Market Genel Müdürlüğü önünde bir kez daha eylem yaptı.
Ve yüzlerce işçi hiçbir yasal hakkını alamadan işlerini kaybettiler.
Biz alnımızın teriyle çalıştık, alnımızın terini istiyoruz. Kimsenin mal varlığından bir kuruş fazlasını istemiyoruz biz.
Eylem öncesi ilk açıklama Türk İş'e bağlı Tez-Koop-İş Sendikası'nda yapıldı.
İşverenlerin bu gaspına uğrayan emekçilerin eğer şimdi olmazsa çok yakın bir zamanda alacaklarının tamamını alacağına inanıyorum.
Tez-Koop-İş Sendikası Genel Başkanı Haydar Özdemiroğlu, hileli iflaslarla çalışanların mağdur edildiğini belirtti.
Sermayenin terörüdür. Sermaye bunu yalnızca makroda yapmıyor, az önce söylediğim gibi. Türkiye'nin her yerinde krizler bahane edilerek ve hileli iflaslarla işçi alacaklarından kurtulmanın yollarını masada çalışarak sonuçta işçileri mağdur ediyorlar.
Basın açıklamasının ardından işçiler Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde bulunan Makro Market Genel Müdürlüğü önünde eylem yaptı.
Tüm sendikaları ve demokratik örgütleri Makro Market işçilerin mücadelesine destek olmaya çağırıyoruz.
Zaten bu ayıbın en büyüğü değil mi bir kere ya?
Arkadaşlarımız 8 senesini 10 senesini verdi. Hiçbir şey söylenmeden kapı dışarı konuldu.
Eylem sonrası Makro Market işvereniyle görüşen işçiler tazminatların ödeneceğine ilişkin söz aldı.
İçeriden söz aldık, evet, 31'inde bir ödeme yapılacak. İlk sırada işçi arkadaşlar vardır. İşçi arkadaşların ödemesi yapılacak diye sözü verdi.